Herkese merhaba. Yılın son günlerindeyiz artık. Bugün bir market alışverişi çekelim dedik ama bildiğimiz klasik market <laughs> bildiğimiz klasik market alışverişlerinde olmayacak.
Hallo.
Biliyorsunuz hiç paylaşmadık. Biz şunu e, göstermek istiyoruz. Biliyorsunuz Almanya'da enflasyon var ve fiyatlar aslında yukarı doğru çıkıyor. Artık her sene ne kadar yukarı çıkmış onu göstermek istiyoruz. Ve bu sene e, ilk bir başlayalım. Seneye bakalım ne olacak fiyatlar. Ve bunu sadece hani bu işte avokado bu kadar bilmem ne bu kadar diye göstermek istemiyoruz. Sadece bir asgari ücretlinin alabileceği ürünler üzerinden göstermek istiyoruz. Bakalım bir asgari ücretli e, burada bu fiyatlarla nasıl geçinebilecek ona bakalım. Başlayalım mı? Ya tabii ki şimdi şey var, e, biz ortalama bir markete gidiyoruz. Daha ucuzları da var. Hani en azından kendi alışveriş yaptığımız yerden göstermek istiyoruz. Hani ucuz değil mi?
I say.
Ucuz marketler de var. Hani Aldi gibi, Penny gibi.
Oh, I say.
Oralardan da bakılabilir aslında. Oranın fiyatlarıyla da karşılaştırılabilir. Ama şu an biz genel bir alışveriş yapacağımız için Edeka'yı seçtik. Tabii ki klasik şişe <laughs> toplama şeyiyle başlayalım. Artık Almanya'nın standartlarından bir tanesi geri dönüşüm. Aldığımız fantları e, tekrardan verip şişelerle birlikte alışverişimize de katkıda bulunuyoruz. Şimdi bu fişi tabii ki kasaya vereceğiz alışveriş sırasında. Hemen bu fiyatı zaten oradan düşecekler. Elmanın fiyatları bir doksan dokuz ile üç euro arasında değişiyor. Tabii pahalanmış bunlar da, mesela daha sentle alıyorduk ama hani mesela en indirimli olan bir doksan dokuz. Onlardan alabiliriz bence Aren için.
Ba.
Muzun kilosu bir elli dokuza düşmüş bu arada indirimli.
Five.
Tabii ki bunları şey yapacağız. Mesela bir asgari ücretle ne kadar alınabilir muz? O şekilde bakacağız. Kış sebzelerinden başlayabiliriz. Mesela lahananın kilosu doksan dokuz sent. Ee, Blumenkohl'du değil mi? Şey üç doksan, o üç doksan dokuz pahalıymış yalnız bu. Karnabahar üç doksan dokuz. Kırmızı lahana da bir on dokuz kilosu.
Three,
Şimdi en çok tabii tüketilen ne var? Patates var. Hem tok tutuyor hem şey. iki kilosu bir doksan dokuz var mesela. Evet, iki kilosu bir doksan dokuz. Mesela birinci klas beş, beş kilogramı iki doksan dokuz diyor vesaire. Hani bir doksan dokuz iki doksan dokuz arasında değişen fiyatlar.
bir kilogramlık soğan sıfır doksan dokuz sent.
Hallo.
Kış için mandalina yedi yüz elli gramlık paket bir doksan dokuz. Limonun tanesi altmış dokuz sent. Tanesi altmış dokuz sent. dört yüz elli gramlık pakette iki kırk dokuz. Havucun iki kilosu şu pakette bir doksan dokuz. Salatalığın tanesi bir kırk dokuz. Burada kesinlikle küçük salatalıklardan almıyorsunuz. Onların tanesi elli dokuz sent daha pahalıya geliyor. Salatalık burada en pahalı olan şeylerden bir tanesi.
Und das ist mein Mütze.
Şey, bir dakika dur. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim bu arada, ben utanıyorum arada <laughs> çekerken. Çok insan var. Hani salata için mesela taze soğan seksen dokuz sent bir demet. Iceberg salatası seksen sekiz sent mesela. Hani bunlar da en azından daha normal genel olarak tüketilen malzemeler. Beyaz peynirler genellikle normal alırsanız iki seksen dokuz civarında ama mesela Türk peynirleri yedi doksan, yedi yetmiş dokuz civarında ama tabii bayağı üç tane falan var onların içinde galiba.
Und Frischkäse.
Yani şarap falan almak istiyorsanız tabii hani üç doksan dokuzdan iki seksen dokuzdan başlayıp yukarı doğru sınırı yok yani. Yukarı doğru sınırı yok dediğimde en pahalı şu an on beş doksan dokuz görüyorum. Ee, ayçiçeği yağları bu savaştan dolayı pahalandı. üç kırk dokuz civarında falan çıktı. Zeytinyağları da genellikle beş altı euro civarında. Sütlere geldiğimizde genellikle bir litre süt doksan dokuz sentle bir euro dokuz sent arasında değişiyor. Ee, ama tabii bunu bio falan seçerseniz bir otuz beşe kadar fiyatları çıkıyor. Yoğurtlara geldiğimizde iki otuz dokuz bir kiloluk yoğurt. iki otuz dokuz. Bir buçuk litre kola bir elli dokuz, e, civarında. Biz su da alıyoruz.
Und klein Cola.
Normalde Alman... Evet. Almanya'da normalde suyu çeşmeden içiyorsunuz ama şansımıza bizim şe-, e, şehrimizde, bizim yerimizde kireçli olduğu için biz alıyoruz. O da ne kadardı? Altı şişe, e, sanırım bir beş euro civarında bir şeydi. Bunlar bir otuz dokuzdan başlıyor. Ama tabii ki hani bunun öğütülme şekline ve çeşidine göre fiyatları değişebiliyor. Makarnalar hani bizim klasik kullandığımız markaya bakarsak bir doksan dokuz. Temizlik malzemelerine geldiğimizde mesela çamaşır suyu Klorak, e, bir doksan dokuz. E, işte Domestoslar falan var bir elli dokuz onlar. E, ne söyleyebiliriz mesela yumuşatıcılar bir yetmiş dokuz civarında. Çamaşır deterjanları biraz pahalı Almanya'da da, onu fark ettim. Çamaşır deterjanları nerede? Heh, mesela İşte pervoller var dört yetmiş beş civarında. Persiller falan pahalı. Persiller genelde yedi sekiz euro civarında falan oluyor. Ama tabii ki, e, şey güzel burada. Mesela her marketin kendi ürünü var ve doğal olarak, e, doğal olanları da var mesela. Bunlar her marketin kendi ürünlerini daha uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Bunlar da genellikle iki euro civarında falan oluyor. Mesela bulaşık makinesi için bulaşık tabletleri de genellikle sekiz euro, sekiz doksan dokuz euro civarında. Bu temel olanlar tabii, hani mesela kuantumlara falan girdiğinizde bunların fiyatları da biraz daha artıyor. Sanırım en pahalı şeyler burada değil mi? Temizlik malzemeleri. Hani tatlı bir şey derseniz Milka'larda bir yirmi dokuz civarında büyük paketleri. Ee, Ritter Sport'lar bir kırk dokuz. Genelde Ritter Sport'lar küçük, daha küçük oluyor paket olarak. Mensa çikolatalar var bir altmış dokuz. Şey gibi oldum ben de böyle. <laughs> Elimde bunlar var ablacığım. <laughs> E, Toblerone'lar bir altmış dokuz civarında. Yani genellikle böyle iki euroyu çok bulmuyor büyük çikolatalar. Mesela hani balık almak istediğimizde Aren için mesela aldığımız, e, ne fish ne parmak balıklar üç otuz dokuz. Hani burada çok pazar gibi ya da taze meyve sebze olayı çok özellikle sebze için olmadığı için mesela bazı şeyleri dondurulmuş alıyorum. E, maydanoz gibi ya da dondurulmuş sebze alıyorum. Mesela şu maydanoz doksan dokuz sent. Şu sebze, e, doğrudan tavaya atıyorsunuz, pişiriyorsunuz hemen. Birkaç dakikada hazır, altmış dokuz sent. Bio bunlar bu arada. Mesela şu şey, e, bezelyeler var mesela. Bezelyeler bir on dokuz, e, dört yüz elli gram bu arada. Ama tabii ki hani bunları genellikle böyle dondurulmuş alıyoruz. Hatta biyosunu alalım. Biyosu bir altmış dokuz. Bazı şeylerde de biyolar daha ucuz oluyor. Mesela ıspanak bir altmış dokuz yine biyo. Bunları alıyorum ancak sebze ve pazar alışverişimiz de buradan oluyor. Hani Almanların haftada en az iki kere tükettiği klasik pizza günleri var ve pizzalar genellikle üç euro, iki euro, dört euro arasında değişiyor. Kalitesine göre, markasına göre değişiyor ama beş euro falan civarında bir pizza şu ana kadar görmedim ben. Dankeschön Aren. Tabii bize ayrı aldığımız şeyler de var. Hani daha biraz daha lüks gibi ama lüks dediğim de hani lüks değil ama nasıl denir ona? Ortama fiyatın üstünde olanlar, Aren için olanlar. Bir de etleri falan çok şey yapmadık, e, koymadık ama ben size etlerin fiyatlarını açıklayacağım zaten. E, bugün et almaya ihtiyacımız olmadığı için hani o tarafa çok uğramadık Aren'den dolayı ama ayrı ayrı onlara tekrardan söyleyeceğim fiyatlarını.
Şimdi bir de bütün ürünleri ve, e, ödediğimiz fiyatı da evde göstereceğim. Hani dediğim gibi bunu bir asgari ücret üzerinden bakacağız. Hani normal bir çalışan değil ama unutmamak lazım ki Almanya'da asgari ücretle çalışanların oranı sadece yüzde beş. Hani gerçekten çok düşük bir kesim hani baktığınız zaman. Ama minimum, e, kazançla neler alınabilir en azından onu bir karşılaştırıp konuşuruz. Şimdi alışverişimiz bitti. Eve gidince neler aldık, ne kadar tuttu bakacağız. Tabii içinden böyle aşağıdaki komşumuza aldığımız Noel hediyelerini falan çıkarmamız lazım.
Und dann meine Schokolade.
Şimdi hepsini bir karşılaştırma yaparız. Hepsini bir asgari ücrete toplam yaparız. Hani bir dört haftalık ve ev kirası dahil her şeyi bir bakarız. Orada bir yorumlarız hep birlikte. Evet, evimize geldik. Ee, açıkçası şöyle, ben hani buraya neler aldığımızı sergilemek istemiyorum. Hani bana çok doğru gelmiyor. Çünkü bizim amacımız burada hani asgari ücretle, e, neler alınabilir ya da ortalama bir fiyat fikri vermek. Hani asgari ücret yüzünden bir mad-, e, bir ürün ne kadar, kaç sayıda alınabilir falan. Alım gücünü gösterebilmek ve, e, gelecek yıllarda da bu ürünler ne kadar zamlanıyor bunu, e, açıkçası biz de merak ediyoruz. Her sene yeniliye yeniliye nasıl gidecek enflasyon, ona bakmayı düşünüyoruz. O yüzden şöyle söyleyeyim, hani gösterdiğimiz ürünlerden birçoğunu aldık. Hani lahana vesaire falan, hani salata malzemesi, işte yemeklik falan. Ee, tavuk eti almadık mesela. Tavuk eti, yani ihtiyacımız olmadığı için almadık şu an. Tavuk eti derseniz mesela genelde işte bir dört yüz grama altı euro civarında falan oluyor bir tavuk göğsü, onu söyleyebiliriz. Ee, bunun dışında da bir de ayrıca Türk markete gittik. Türk marketten de et aldık. Ee, işte kıyma vesaire aldık, onu söyleyeyim. Edeka'dan aldığımız ürünler yüz euro tuttu. Türk marketinden aldığımız ürünler de otuz iki euro civarında bir şey tuttu. Yani şunu bilmek gerekiyor. Hani Almanya'ya geldiğinizde Türk market özellikle hani biraz daha pahalı açıkçası, e, normal marketlerden. E, yani ürünlerin arasında biraz fiyat farkı var. O yüzden biraz daha pahalıya geliyor açıkçası. E, biz üç kişilik bir aile olarak, e, aldığımız ürünler bir hafta civarında falan yetecek bize yemeklik olarak. Bir haftalık bir giderimiz ne oldu markette? Ee, yüz otuz iki euro diyelim. Ama bunun içinde tabii şu an bir hediyeliklerimiz falan da var. İşte bir on beş euro falan çıkarmamız gerekiyor oradan. Ona göre bir hesap yapılır. Ben şimdi sözelci değilim. Sayısal, <laughs> ay sözelciyim, sayısalcı değilim. Ee, şimdi şunu söylemek istiyoruz. Asgari ücretle tabii ki bir haftalık geçinme hemen hemen işte bir ortalama bir miktar, bir yüz civarında falan bir alışveriş olarak tutalım. Bunun üstüne kira gelecek vesaire gelecek. Tabii ki asgari ücretle mesela üç kişilik bir ailenin tek bir asgari ücretle geçinmesi zor. Çünkü, e, işte evin giderleri var vesaire, yan giderler falan var. E, ancak e, alım gücünde hani belli bir şekilde asgari ücret üzerinden görüyoruz. Çünkü asgari ücret herhangi bir şekilde sabit ama ürünlerin fiyat artışı şu ana kadar çok hızlı olmadı. Gelecek zaman ne gösterir onu bilmiyoruz. Bir fiyat artışı var. Ancak, e, bu hızla gider mi? İşte daha da hızlanır mı yoksa durur mu? Önümüzdeki, e, günlerde, aylarda göreceğiz. Şimdi, e, Aslında biz o videoyu neden çektik? Hani genellikle e, bir asgari ücret e, konusu var biliyorsunuz yıl sonunda konuşulan e, ve asgari ücret üzerinden alım gücü her zaman tartışılıyor. E, tabii ki biz de yaşadığımız yerin asgari ücretini e, bir şekilde tanıtmak istedik. E, biliyorsunuz saat başı on iki euro. Burada çalıştığınız saate kadar kırk kırk beş saat arasında çalışabiliyorsunuz bir ayda. Saati on iki euro civarından. Şimdi biz hesaplamaların hepsini zaten yazacağız videoda. E, ama tabii ki e, daha mesela bu alışverişlere işte alkolünüzü alabilirsiniz, yan giderlerinizi vesaire alabilirsiniz. A-, alışverişler kişiden kişiye göre değişecektir. Ben biraz, e, tabii markette utandım. <laughs> Çok alışık değilim, e, çekime. Umarım beğenirsiniz. Umarım bir fikir, e, sunabilmişizdir size. Gelecek yıl aynı şekilde market, e, videosunda görüşürüz. Haftaya farklı videolarla, farklı konseptlerle birlikte olacağız. Herkese şimdiden iyi seneler dileyelim.
Tschüss.